Şu an A P Art dersimizdeyiz. Böcekler, böcekler, yaşasın böcekler. Kendisi bir sanatçı. Ben de çok ünlü bir sanatçıyım ve ünlü bir influencer oldum dünden sonra. Dans videomuz patladı da. Şu an neredeyiz göstereyim. Art odamız. Göstereyim, hocayı gösteremiyorum. Şu an böyle bir bakalım, ilk ders seksen dakika. Kalem kalem. Teneffüsteyiz. Yaşasın teneffüs. Aynı Eylül.
Evet.
Kah- Değişmedi.
Değişmedi. Bugün free dress day, pijamalıyız.
Pijamalıyız. O kombin çek. Ben de tight giydim.
Sen de kırmızı tight.
Kırmızı tight. Ee, bugün çünkü topluma hizmet projelerimize para kazandırmak adına.
on lira verdik yani.
On, öyle deme. Pa- bağış yaptık yani. Bağış bağıştır. Değil midir?
Evet evet. Önemli olan niye?
Aynen öyle. Şimdi e, teneffüsümüzün tadını çıkarmaya gitmiyoruz. Ben toplantıya gidiyorum. O da teneffüsün tadını çıkartacak.
Evet, ben de çıkartacağım.
Öpüyorum seni.
Varsa söyleyin şeyleri.
Şey arkadaşlar, öğle arasında Yağmur insan toplamaya çalışıyor.
Evet.
Bu bir tane şey videosu var ya, görmüşsünüz belki. Ee,
Ne videosu?
Ha.
Buradaki senden çeksek olur.
Burgazada e, fotoğrafları.
Türkçe dersi.
O kadar yol gideceğiz değil mi? Haftaya bu saatlerde herhalde e, adaya gitmiş oluruz. Hatta belki e, biz de
Vlogging yine Eylül, yine Eylül. Vlogging, today is vlogging day. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şu an sizi çekiyorum.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün free dress day'imizdeyiz.
Yani serbest giyinme günü, pijama günü, yaşasın.
Bunu demiştim zaten.
Evet, ben pijama giymedim ama tight giydim. O da o kadar da olur.
Ama hepimiz kırmızı ve siyahız. Yani siyah değil de koyu.
Evet işte.
Evet.
Konsept belli bizim.
Yeah.
Yani bakalım burası.
Kafamda sağda
Burası serbest oturma alanı. Oturalım. Arda merhaba de.
Vlog. Vlog.
Vlog uzun zamandır çekmiyordum.
Tüm sene.
Vlog mu çekiyorsun?
Evet, uzundur, bayağı uzundur çekmemiştim.
Full setup actually. It does take a bit of time. Uh, and by the way, um, what you will do with your sample.
Borucu kanka.
We are scientists. Science is love. Science is learning.
Ben gördüm çatlayışını. Anasını sikeyim ya.
Mister Button, is this what should be happening?
Görebiliyorum. Gördün mü?
No, stop it, stop it.
Çatlamayı görüyor musun?
It shouldn't be boiling like that.
Evet.
Yok ya.
Alt tarafındaki çatlamayı ben şu an görebiliyorum.
What temperature is it?
I think the
Şu an kaçtayız? Yüzde miyiz?
sixty-seven.
Now that tells me there's something in there that shouldn't be in there.
Ama hocam oraya
Bak biz de
Hala.
Fail.
Then can, can you help us finish?
Olmadı.
Ders.
Yeah, so if you
Bir şekilde, e, dur bunu açıklayayım. E, şeyimizin içinde e, sadece yağ olması gereken şeyin içinde su da varmış. Yani su yıkamış birileri. O yüzden de laba, yani galiba da yıkamış olmaları lazım. Yoksa
Bizde sorun yok yani, onların suçu.
e, onların suçu, bizim biz, biz bizim suçumuz yoktu. Bir baktık o şey yapmaya başladı. E, kaynamaya başladı. O yüzden olmadı yani. Neyse, önemli değil zaten. <laughs> Şimdi temizlik vakti. Yine Buren. Yine sen diyorum. İki ders beraber. Matematik dersi.
Tamam. Bununla da şu artı bir gidiyor. Z üzeri N buymuş.
Dinleyelim.
Bir de şurada P N, P M bulunduracak şekilde yazdırabilir miyim?
Tamam. P N eksi iki eşittir. Yani P... Okey.
Tamam.
P sıfır, P...
Bu insanlar bayağı zeki.
Hı hı.
Tıktım P N koydum.
Şayet ikisi de Fermat sayısıysa buna uyuyor olmalı. Orada kanıtlamıştık. Şimdi biz aralarında asal olmadığını varsay
Matematik dersinin sonuna geliyoruz. Ee, yani gelmedik ama geleceğiz birazdan. İnşallah geleceğiz. Ee, öğle teneffüs biraz.
Y F'nin notasyonunu çeksin.
Y F notasyon yapıyor. Şimdi Y F'nin notasyonunu göstereceğiz size. Bu insanlar zeki insanlar ama bayağı. Böyle bir nota, notasyon yazmış.
Sil kanka, therefore yazınca yetiyor zaten.
Orijinal bir notasyon.
Therefore eşittir.
Notasyonun sahibi de bu.
Nerede? P M
Yani bazen böyle insanların yanında böyle geri zekalı
Abartma kanka, bazen de çok abartıyorsun.
Vallahi çok ben
hissedebiliyorsunuz.
Bazen de çok.
bu hayatımda gördüğüm en güzel şeylerden
birbirlerine
Ama
biri galiba.
bunlar birbirine bölüntülüyse o bunların ortak
hepimiz değerliyiz.
Oha kanka.
bölen P M.
Hepimiz önemliyiz.
Hayatımda gördüğüm en güzel şeylerden bir tanesi bu arada. Gerçekten
Tamam. O zaman
<laughs> Hepimiz
Fermat'ın böyle olduğunu bilmiyorum.
P M, P N'nin bir noktada bak P M P N eksinin çarpanı.
e, bir, biricik bir çiçeğiz. Hepimiz bu kadar zeki olmak zorunda değiliz.
O tiftik vlogu mu?
Evet.
En sevdiğim şey ya.
Gel.
Çok az var ama.
Geleceğim.
Hep izliyorum. Her çıktığı gün izliyorum.
Nadiren çekiyorum.
Nerede, nereye atıyorsun?
Nadiren çekiyorum.
Ben izlemedim hiç.
Gerçekten mi? YouTube kanalı var benim.
Oğlum kanka ben bunlara birini sor.
Ben de merhaba, vlog merhaba diyeyim.
Senin şeyini bile çektik. Y F notasyonunu bile çektik.
Gerçekten mi?
Gerçekten
Ağlarım ki.
Notasyonu çektik.
notasyon.
O therefore eşittir.
Therefore eşittir.
Her vloglarda ben de varım artık.
Ba- bir, birkaç tane varsın zaten.
Ben var mıyım
Boşuna var.
Varım bir tanesinde bir tanesinde kamera selam söylüyorum.
hiç?
Evet.
Ben hayranım, bayağı izliyorum, takip ediyorum.
Ben var mıyım hiç?
Bilmiyorum. Emin değilim.
Yorum, yorumlarda yorumlarda küçük
Bir ara sen de benim önümde çekiyordun bu arada.
O zaman var.
çocukları bullemiyorum ama onu yapasım geliyor falan.
Ne? Yanımda çocuk mu var bir de?
Ha,
E yorumlarda bir sürü çocuk
Abi
yorumda her şey var.
var.
benim neden bunun haberim yok ya?
Tiftiğin var, stanleri var.
Şimdi Aydemir Hoca ile çekirdek komite toplantısı bilmem nesine gidiyorum. Öpüyorum seni. Prene, prene bye bye. Birazdan bir daha göreceğiz bir sonraki ders. Yine vlog, hep vlog. Her zaman vlog. Movie Night'a gelemiyorum ben. Maçım var. Valla o kadar ya hep böyle.
Çektiğimiz TikTok.
Yaşasın teneffüs.
Aa, yanlış yere geldim galiba. Bakalım. Yanlış yere geldim ama vlog çekiyorum. Ece, bu benim yine olmuyor.
Yine ben bir videoda olmasam olmuyor.
Bu benim en sevdiğim insan olabilir okulda.
Ya.
Mua, en sevdiklerimden olsun hadi. Hadi en sevdiğim olmayı ver.
Aa, başka insanlar da mı izliyordu ya?
Ya hmm. Öpüyorum seni. Üst kata çıkmam lazım toplantıya.
Ben de öptüm.
Evet. Uzun zaman öğle teneffüs sefası.
Vlog mu bu?
Evet.
Geçen sene hep ben vardım arkadaşlar.
Evet. Aa, bu sene aynı sınıfa düşemedik maalesef.
Ee,
Benj'le beraberiz bu sene.
ben de düştü.
Alya'yla. Ama ben çok kötü seçmeliler aldığım için maalesef ben de sevmiyorum.
Ama ben Tips'i hiç sevmiyorum.
Seçmelilerimin biraz kötü olduğu için Alya'yla denk gelemedik. Ama Benj'le varız.
<laughs> Zorla öptürdü.
Zorla, zorla öpüyorlar birbirlerini. Birazcık da ortak alanımızı çekeyim size. Yani öğle teneffüsü genel olarak böyle bir yerde geçiyor. Bu tarz bir konsept.
Bakayım nasıl geçiyor.
Böyle geçiyor. Bu Alp. Alp ilgilenmiyor. Bu Duru. Duru zaten Duru'yu biliyorsunuz. Duru baştan da var. Hep vardı. Burası böyle bir e, çiftleşme alanı gibi bir yer tam yani yaklaşık olarak. Öyle demiş olmayayım ama kuluçka. <laughs> İşte böyle Robert olunca böyle elit espriler çıkıyor. Şey kafalardan. Vlog sadece bu.
Ha vlog.
Evet.
Şey yapsana.
Ne? Şu an tek başına modern drama dersine gidiyorum. Kuren önde gördüm gittiğini ama çok önümde yani koşamadım. Böyle bir kombin. Şimdi e, dünden skeçlerimiz vardı. Yani bir işte Medea diye bir oyunun e, kısımları. Onları şey yapacağız. Oynayacakmışız. Bakalım hocamızı da görüyorum şu an. Bilmiyorum derse çekmeme izin verir mi? Bu hoca birazcık daha hani katı kurallar konusunda. O yüzden öyle hani diğer derslerimi birazcık daha rahat çekebildim. Şimdi çekebilecek miyim bilmiyorum. Bakalım. Burası işte Bingham. Normalde erkek yurdunun biraz <laughs> bilgi veriyorum. Burası normalde erkek yurdunun olduğu yer. İşte erkek yurdu ve tiyatro odası gibi bir konsept. Nasıl anlatayım bilmiyorum. Çok komik çıkıyorum şu an ama. Burası. Böyle bir oda. Vlog çekiyorum. Ben ne yapacağım Melisa? Right now we're heading to Forum uh, to continue. <laughs> Şaka, hayır. Uh, şu an foruma gidiyoruz. Puren.
Yine ben.
<laughs> Hep bütün şeylerimiz, bir tanesi dışında bütün seçmeli derslerimiz ortak. Um, we are heading to Forum to rehearse and perform our plays. Uh, this is a modern drama class. Uh, so we're doing drama most of the times. And yeah, and since this is a class taught in English, I'm speaking English, but I, I, most likely this won't be on the actual vlog because I would be embarrassed to yani re-listen to myself speaking English.
Bu arada yağmur yalan galiba.
Vloga devam.
Biraz belli değil mi? Bence hala şans. Bir şey diyeceğim. Ama hayır, şak şuk şak şuk bir şey yapamayız.
Şu an Movie Night için bekliyoruz. Ben ama Movie Night kalamayacağım maçım olduğu için. Ama yine de e, bayağı keyifli böyle. Esi satmıyorum. Satmıyorum. Keşke satmasam. Ya. O kadar üzüldüm ki yani.
Gelmiyor musun? Hayır. Maçı var. Hanımefendinin.
Sormayın bana. O kadar üzüldüm. Şimdi okuldan çıkıyorum ama okulun yokuşu çok yüksek. Bayağı bir merdiven. Yoruldum. Uf. Şimdi arkadaşlarımla çok az oturacağım. Sonra buradan hazırlık maçına gideceğim. Öyle bir gün. Dolu biraz. Ama cuma. O yüzden güzel. Şimdi birazcık okulu çekivereyim. Bari. Burası yukarıdaki futbol sahası. Birileri futbol oynuyor zaten. Böyle bayağı bir yukarı çıktık şu an. Uy. Futbol oynayanlar var burada.